Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'ta muhteşem bir kreatif mod oynayacağız kardeşlerim. G T A beş zombi sunucusu mantığında tasarlanmış. Hakikaten kreatifleri görünce şaşırıyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Bakalım ilk defa böyle bir map'e girdim. Ee, şu an evet, ooo, hepsi birbirine dalıyor. Hocam ben şu soldan kayayım. Burası safe zone ama safe zone dışında bilerek kardeşlerim silah bulanlar şey yapıyor. Dur gidelim birazcık keşfedelim ya. Hocam motor falan yok mu? Aşırı güzel gözüküyor oyun, baksanıza. Şu an biz airport'ta doğduk. Ee, bir çıkalım bakalım. Bildiğiniz soygunlar falan da var. Dur gidelim bakalım. Hak oyun Fatih. Ha, birinciyi falan da gösteriyor baksanıza. Dur abicim dur. Dur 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 dur. Şu hemen ileri gidelim. Bak şehirler burada. F B I binası var. Ada var. Ee, bir arena tarafı var. Hospital. Abi bir gidelim. Oy var ya, H bir Z bir havası da katmışlar buna. Bildiğiniz G T A beş zombi sunucusu, bir de ekip kuranlar falan var kardeşlerim. Şehirde oynayabiliyorlar. Bir gidelim. Build yapamıyoruz galiba. Evet, bu modda build yok. Aa, bir tane motor buldum. Dur. Şimdi burada silah kasmanız gerekiyor. Kastığınız silahlar envanterinize geliyor kardeşlerim. Kaynaklar falan da var. Seni süremiyor muyum? Süremiyorum. Tamam. Hocam şurada bir benzinlik var. Bir tane şöyle güçlü bir rakibi öldürürsem efsane olur. Aha. Bir savaş var kardeşlerim. Oy, adam planör almış. Bildiğiniz city inşa etmişler ya. Gas station'da şu an bir tane şey var bak. Dur dur. Şuraya hep birlikte bir gidelim. Crimewood. <laughs> Vinewood tepesi kardeşlerim. Baksanıza. G T A beşi özlediniz mi? Ne diyorsunuz he? Fadıl roleplay. Evet, Fadıl'ın yaşlanmış hali. Şimdi dur. Geldik abi. Selamın aleyküm. Dur tamam. Aha, burada bir tane adam bulduk. Selamlar reis. Take money. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Tamam bir dakika. Buradaki marketleri soyabiliyoruz. Eyvallah. Düşsene bunun R P'sini çıktığını. Aldım iki yüz elli. Şimdi ben nereden bir şey satın alabiliyorum? Herhalde o yeri bulmam gerekiyor. Burada oyun şeyi var. Hocam sana bindik. Efsane oldu be motor. Motor efsane oldu. Gidelim. Gidelim hocam. Evet, bildiğiniz şu an abi Fortnite'da yok mu R P haritası tasarlamam? <laughs> Birebir G T A beş. Baksanıza. Vinewood'u bile bulduk. Orada fightlar dönüyor. Bak bir tane de adam var burada. Noms Pizza. Bir tane de Hideout bölgesi var. Hideout var. Hocam bunlar birbirini yesin orada. Ben şehri merak ettim. Vay be. G T A Vice City geldi aklıma kardeşlerim. Dur bakalım. Bir tane rakip bulacağız da hani bir silaha ihtiyacımız var. Bu evlere girilmiyor.
Aha. Bu ne lan? Burayı aşmak için dört milyon altın lazım. Full soygun yapmamız gerek. Hocam bu arada meslekler falan da vardır ha bu şehirde. Yazıyordu çünkü. Aa, galeriye geldik hocam. Aa, araba da satın alabiliyorsun. Efsane, bildiğin zombi sunucusu. beş bin. Arkadaşlar tam araba bizim oluyor galiba. Envantere düşüyor zombi sunucusu gibi. Aha, burada da bir şeyler var. Bak mekanik. Hocam <laughs> jilet mekaniğe hoş geldiniz. Jilet mekanik yapmış. Ben kayıyorum hocam. Beni mi takip ediyor? Ee, resort bölgesi. Aa, motel. Moteli buldum. Hocam bunun R P'si gelecekmiş bu arada, bilginiz olsun. Burası safe zone mu? Hocam oynayabiliyor muyum? Aa, ne diyor? You can start in bunker. Bundan bul diyor. Tamam. Hocam bizim baya bak baya altın bulmamız lazım hocam. Dur. Silahını alamıyorum. Mantığı anlamam lazım. Çok güzel bir oyuna benziyor. Bakın şu kartları bulmamızı istiyor. Altın falan kat. Ha tek tamam, silahımız gitmiyormuş hocam. Okey. Silahımız gitmiyor lan dışarıdaki adam. Vur şu geri zekalıyı ya. Tamam hocam. Otobüse binebiliyor muyuz? Otobüste beni... Aa, otobüs Crime Town. Gittim. Çok güzel. Fast travel yöntemi de var. Aha. iki yüz elliye right. Bir dakika, bunu basarak başka yere gideceğiz büyük ihtimalle. Hocam mod aşırı zevkli değil mi? Çaldım hocam. Arabasını çaldım. Allah bilir kaç para verdiler. Allah bilir kaç para verdiler. Banka var. Bir dakika. O banka sistemi var. Banka sistemi var arkadaşlar. Hocam dur. Eyvah. Eyvah. Şu an tam bir G T A roleplay. Acaba arabası gidiyor mu ya? Gel lan buraya. Burası safe zone. Okey. Bana da vurmayın. Selamünaleyküm. Tamam. Oo, burada. Vallahi burada silahlar. Tamam. Kaç? dokuz yüz doksan dokuz. Biz, ben niye sardı bu mod? Bu mod niye sardı abi?
Hop banka. Bir dakika. Bankamız var. Kilitli. Şu anda gerçekleştirilemiyor. Selamun aleyküm. Kilitli. Banka sistemi çok iyi hocam. Altınları yatırdığını düşün buraya. Oğlum nasıl vurabiliyor? Saçma değil mi? Hadi gidelim buradan. Hocam şimdi ben şeyi çok merak ettim. Dur. Orada bazı kartlardan bahsediyor. Birazcık altın bulalım kanki şehirde. Abi böyle Fortnite'ı çok seven biri olarak kardeşlerim, bu tarz city'leri, e, şehirleri görmek benim için çok gurur verici. Tekerlek takabiliyoruz bak. Oo, gemi yeri de var. Dur hocam. Şimdi bazı gizli şeyleri bulacağız. Belki de şu ormanlıkta falan gizli şeyler vardır. Hazine falan olabilir. Vay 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 hocam ne yapmışsınız siz be? Burası airport, hiç oraya gitmeyelim. Dikkatli olalım. Bazı evlere mutlaka giriliyordur. Bak şurada A F K X P House. Bu neymiş? Girmem için şey lazım. Her şey altın istiyor kardeşlerim. Her şey altın istiyor. Seni nasıl tamir edeceğiz? Bizim şey bulmamız lazım. Benzinlikler. Bak orada çalmıştık çünkü. Aha planör veriyor. Kart. Miyav kart. Dur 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 dur. Hop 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 hop. Miyav kart. Nereye açıyorduk? Hop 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 hop. Sakin ol. Tamam o gitsin. Arkadaşlar biz daha demin e, o kart için nereye gitmiştik? Bir yer kart istiyordu. F B I binası. Hadi gidelim bakalım. Full amaç var abi. Bu amaçları yaparken işte birbirinizi vurabiliyorsunuz. Burayı tekrardan soyabiliyor muyum abi? <laughs> Şuraya baksanıza. Crime Wood. Hepsi. Şuranın fotoğrafını alacağım arkadaşlar. Ben bunu akşama kadar oynarım ha. Dur. Şuradan bir fotoğraf alalım. Şuradan bir fotoğraf alalım. Arabamızda. Hop tamam. Güzel. Şimdi ben şunu merak ettim. Hadi gidelim bakalım. İki tane silahımız oldu. Bir tane planör hakkımız var. Miyav Market anahtarı. Aa, alabiliyorum. Her öldüğümde gelip alabiliyor muyum? Bir dakika, Miyav Market nereden açacağımı gösteriyor abi. Ben çok merak ettim şu an bunu. Eyvallah, iki yüz elli de aldık. Hocam sınırsız soyamıyorum herhalde. Yani böyle de saçmalık olmaz. beş yüz yirmi oldu. Tamam. Ee, bunun yerini gösteriyor. Bir gidelim abi. Gidelim. Go. Bak buradan X P de alabiliyoruz ha. Bildiğiniz oyun X P'si. Haydi go. Kasaba yolu geldi aklıma. Bu keşifleri yapmak güzel oluyor ha. Severim böyle keşifli oyunları. Evet market.
Mekanikte miydi market? Hocam bu şey. Canımız doluyor. Evet, can doluyor. Airport'taki şeyci bu. Ah be! Bir dakika, öğreniyorum. Adam vurunca zırhımız doluyor hocam. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Tamam, itemlerim duruyor abi. En azından itemler duruyor. Şimdi ee, polis departmanı var. Ofis, süpermarket, A F K house. Hocam şurada vurulması kadar saçma bir şey yok. Tamam. Grove. Evet. Güzel bir yere geldim. Bir adam daha var galiba. Hocam bu e, bunun için tam herhalde bu fast travel için bir şey yapıyor. E, şeyi buradan alıyoruz abi. Onu anladım. Grove'dan alıyoruz bunu. Bunu Grove'dan alıyoruz. Okey. Dur bakayım. Şuradan bir hızlanalım. N P C'leri vurunca elime geçen bir şey yok. Aslında bunun zombisi çok güzel olur. Bildiğiniz G T A ama zombi. Bak burada X P de veriyor. Gel bakalım. Şu Mia Market'le açılan yeri çok merak ettim ha. Dur. Buna gideceğiz. Birini vursak da motorunu çalsak ya. Süpermarket var. Süpermarket var. Altını alırız oradan. Gel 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 gel. Çok seviyorum ya ben böyle oyunları. Yazın böyle oyunlar çok sarıyor abi. <gasps> Ne? Hocam yapma. Hocam yapma. Çok güzel yapmışsın. Bildiğiniz G T A marketi. Selamun aleyküm. Abi biber. En sevdiğim. En sevdiğim. Keşke burayı soyma olsaydı. Güzel. Canımız doldu. Birini öldürdük. Diamond Palace. Arkadaşlar neler var böyle? Yok mu ekip kurup oynamamız? Crime City Bank. Bankayı soyuyorlar. Oh, adam görünmez. Göstereceğim şunun yerine. Şunu merak ettim. Basalım. Crime City. Abi güzel paraya ihtiyacımız var harbiden ha. Güzel paraya ihtiyacımız var. Bildiğin şehir sistemi kurmuşlar hocam. Marketi unutmayın. Resort'ta mıydı bu? John Wick gibi geziyorum abi. Buraya John Wick yakışır bu arada. Hocam neredeydin sen ya? Resort'ta olduğunu hatırlıyorum. Hocam vurmayın. Burada mıydın? Hadi.
Şurayı bir açalım. Bakalım ne çıkıyor şehirde. Evet. What? Hoppa dur. Abicim beni buraya soktun da. Bu ne ya? İki dakika soyup çıkmam mı gerekiyordu? G T A gibi yapmışlar. Tamam. Orayı soyup çıkacağız. Orayı soyup çıkacağız. Tamam tamam tamam. Kolsuzsunuz. Right bus. Şuraya gidelim. Go. Çıkısına pusmuş ya. Çakala bak. Arkadaşlar çok güzel olmuş bu arada. F B I binaları var. Yani mod benim çok hoşuma gitti kardeşlerim. O ne, bu neymiş ya? Şu diğer yere de bir gidelim. Tamam. Ah be. Abi nasıl vuramam ya? Bildiğiniz city. Benim bilmiyorum çok hoşuma gitti bu mod. Tutar ha. Bunu var ya zombi genişletilmiş versiyonunu yapacaksın, aşırı tutar. O adamın içinden geçmeye gideceğim tekrar. Gel lan buraya. Bak kıyafet değiştirmem. Kıyafet alanları yapmışlar. Kıyafet alanları var. Değiştirelim. Abi buraya var ya net John Wick gider. Şu an Fadıl Delioğlu olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Tamam okey. Kaydettim. Çık abi. Çok güzel. I am a John Wick. Devam. Bitworks. Altınları yatırma sistemi varsa çok güzel bu arada. Evet mod böyle. Bunun devamını çekelim mi kardeşlerim söyleyeyim. Bildiğiniz haritayı inşa etmişler. Benim çok hoşuma gitti. Cidden oyun modu çok hoşuma gitti. Hani daha da güzelleştirilebilir. Vurarak altın kasa kasa ilerliyorsunuz. Bildiğiniz G T A mantığı. Lan sen hala burada mısın? Dur dur. Hoşuma gidiyor ya. Abi adamların silahları çok iyi ya. Almışlar. Biz geliştirip gidemiyoruz kardeşlerim. Çok güzel olmuş. Ee, böyle eğlenceli bir video atmak istedim sizlere. Kreatifte çok güzel şeyler var. Beğenilerinizi bekliyoruz. Ekiple birlikte gelmesini istiyorsanız da hakikaten seri devam etsin mi? Benim çok hoşuma gitti kardeşlerim ya. Full kasa kasa her yeri alarak gideriz. Ben akşama kadar bu map'i oynayacağım. Çok hoşuma gitti. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Görüşürüz kardeşlerim.